Ay ne oldu?
Hayır.
Arkadaşlar Ada yazı tahtasını yırttı galiba.
Yırtıldı.
Bir şeyler oldu orada. Ada ne yaptın? Aa arkadaşlar yırttı mı, ne yaptı? Bakayım. Ya hayır, bu poşetliymiş Ada ya.
<laughs>
Gel buraya, aç poşetini. Ya ne kadar güzel düşünmüşler arkadaşlar, çizilmesin diye poşetlemişler. Hadi güzelce yavaşça yırt bakalım ambalajını. Arkadaşlar ambalaj açılması Ada'dan. Ada, babam basketbolun filesini takıyor. Hani birlikte takacaktınız.
Aa.
Bak takıyor işte. Evet sen de yardım et bence. Hemen oynamaya başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte Ada'nın ve bebeklerinin oyuncaklarının yeni oyun alanı bu şekilde kurduğumuza göre şimdi sırada ne kaldı?
Resim bile yapmış ya.
Resim mi yapmış?
<laughs>
Arkadaşlar Ada çoktan yazı tahtasının resmini çizmiş bile.
Ben ama buradan
Şimdi geride ne kaldı? Halısını sermek kaldı. Son dokunuşları yapıyoruz oyun alanımıza ve halısını seriyoruz.
ne?
Gel, nereye gidiyorsun? Bak kapıdan çıktı. Gel hadi babanla halıyı ser, gel.
Bu arada iki yönlü ha.
Kaçma işte. İki yönlü mü? Aa çok güzel arkadaşlar, bir tarafı böyle uçan balonlu, bir tarafı da böyle hayvanlı. Biz ne yapalım? Hayvanlıyı mı serelim şimdilik?
Hayvanlıyı.
Hangi tarafı seçiyorsun Ada? Hayvanlı mı, uçan balonlu mu?
Uçan balonda.
Evet babası uçan balonluyu istedi. Uçan balonluyu sereceğiz o zaman şöyle. Evet. Ada tut, babana yardım et. Aa bakıyor öyle. Evet oyun matımızı da hemen serelim. Ada oyuna başlasın. Son olarak halımızı serdikten sonra içerisine oyuncaklarımızı koymak kalıyor.
Baba.
Evet matımızı da serdiğimize göre yerlerini ayarlıyor babamız. Son dokunuşları yapıyoruz. Hadi oyuncakları koyalım üstüne artık. Bence bu kadar yeter.
Ama bunlar
Evet hadi Ada atını getirsen. Bekleyin, babası kaydırağını koydu. Ada atını koyuyor. İstediğin yere koyabilirsin. Şimdi top havuzunu getir hadi abinle.
top havuzu.
Evet atımızı koyduk. Top havuzunu getiriyorlar.
Top havuzu.
Yavaş, kapıya dikkat et. Nereye koyacaksın top havuzunu? Ne tarafa istiyorsun?
Şu tarafa.
Tamam, kitaplığın oraya top havuzunu götürüyor arkadaşlar Ada ve tavşanlı sandalyesi, taburesi de hemen yazı masasının oraya gidiyor. Çok sıkıştırma ama şöyle gel ortaya da koy.
Aa, ibekli var.
Aa ne var onun içerisinde? Bir bebeğim var Ada, ipek var. Al ipeği içerisinden. Aa at bakalım. Bakar mısınız ya? Oh oh canıma değsin diyor ya. Ay biz arabayı çalıştıramadık ya Ada. Örümcek adam da oh oh diyor. Bak ya. Ay dur ne yapıyorsun? Allah ayağa gitti örümcek adamın. Örümcek adamın ayağı gitti. İyi misin örümcek adam? Dur örümcek adamı doktora götürmeyelim kızım. Atla sen koltuğa, sakatlık çıkmasın. Sür bakalım Ada. Yavaş. Yavaş.
Ay Ada süremiyorsun ya. Örümcek adam baksana nasıl dalga geçiyor seninle. Sen görürsün şimdi Ada bu arabayı sürmeyi öğrensin de. Eyvah koltuğa çarptın kızım. Örümcek adam yardım et. Dur dur. Arabanın altında bir şey sıkışmış. Vay. Örümcek adam. Örümcek adam arabanın altında bir şey sıkışmış.
Aa, arabam çalışmıyor.
Araba mı çalışmıyor?
Evet.
Eyvah eyvah ne olacak şimdi?
Eyvah, arabam bozuldu.
Araba mı bozuldu? Eyvah eyvah. Arkadaşlar Ada yolda kaldı trafikte. Bu işi örümcek adam çözer. Örümcek adam, örümcek adam. Bize yardım eder misin? Arabamız bozuldu bizim.
Tamam ya, tamam.
Hadi bakalım örümcek adam.
Kalkmam lazım.
Ya arkadaşlar örümcek adam ya Allah dedi. Ne yapıyor bu örümcek adam ya? Resmen arabayı kaldırıyor. Örümcek adam dur. Dur ne yapıyorsun? Belin ağrıyacak. Belin ağrıyor örümcek adam. Arabayı mı kıracaksın ya? Şöyle bir düğmesine bas da çalıştır bakalım nasıl oluyormuş.
Beni indirin.
Dur dur tamir yapacak örümcek adam. Dur bir tamir etsin bakalım ya. Heh, örümcek adam bas bakalım düğmesine. Oldu mu? Tamir oldu mu? Oldu. Oldu mu? Hadi bakalım sür bakalım çalıştır Ada. Vay be bakar mısınız? Ada çok havalısın. Örümcek adam resmen tamir etti arabamızı. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar Ada bugün dedi ki bütün gün ben bebek bakıcısı olacağım. Bebeklerime bakacağım dedi. Oyun parkında oynatacağım dedi. Oynat bakalım nasıl oynatacaksın Adacığım.
Ama peki nasıl yapacağım?
Aa bana niye soruyorsun? Hadi gel bebeğini salıncağa falan koyalım. Kaydıraktan kaydıralım. Ata bindirelim. Hadi bakalım sen de top havuzunda oynarsın böylece. Ama şu kaydırak kullanabilmen için önce çadırı çekmen lazım Ada. Koş koş koş. Eyvah Ada topa takıldım düşüyordum. Çadırı çekelim dedim. Çadıra gir demedim. Öyle mi çekeceksin? Evet çadırı öyle çekecek. Dur dur yavaş devriliriz. Çadır devrilir Ada dur eşyalar da devrilir. Heh, çadırı böyle bir kenara koyarsak işte burada oynayabilirsin. Ama sen oynuyorsun bebeklerin kaldı ki dışarıda. Aa, arkadaşlar Ada biniyor salıncağa. Bak bebek bakıcısı olacağım dedi. Kendi bebek oldu. Dur Ada o zaman ben sana biberon getiririm.
Hayır.
Dur dur ben sana biberon getiririm. Sen şimdi görürsün. Nerede şurada biberon vardı? Heh. Madem bebek olmuş Ada, ben de Ada'ya biberon getireyim. Aç bakayım ağzını. Aç bakalım. Aa, müzik de çalmaya başladı. Agucuk yap bakalım seni agucuk seni. Aa almıyor da. Ay bu bebek de çok yaramazmış arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam düşeceksin şimdi. Hadi gel oraya ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
İpekli Cicciobello'yu tuttur bence. Önce büyük bebeklerden başlayalım. Ablalarla abilerden başlayalım. Gel bakalım.
Ama gelmiyorsun Ada.
Ben çünkü salıncakta sallandım.
Sallan bakalım nasıl sallanacaksın. Ciddi ciddi salıncakta sallanacak. Dur atı da çekin kenara. Eyvah çarptın.
Aa!
Çarptın, sen kendin çarptın. Ben bir şey yapmadım. Kaza oldu. Sallan, otur da sallan. Tam otur bakalım. Tam otur bakalım, boyun yetecek mi Ada? Tam da oturamıyor arkadaşlar. Koca bebek Ada. Evet, Ada inmeye karar verdi. Şimdi bebeklerini koyacak. Hangi bebeğini salıncakta sallayacaksın? Kararını ver. Hangisini?
Cici benim.
Ciccio Bello'yu. Tamam, hadi bakalım. Ciccio Bello salıncağa. Koy bakalım. Yavaş yavaş, çok dikkat et. Çok dikkat et. Ters oturtturdun salıncağı, ters bindi. Ters mi sallayacaksın? Tamam, ters sallayacak. Eyvah, kırdın anneciğim, yavaş.
Eyvah.
Bebek korkar. Bence bebeğini daha düzgün oturttur. Daha düzgün oturttur bebeğini anneciğim. İyi, sen bilirsin. Böyle oturtturacak arkadaşlar. Hadi şimdi İpek'e yer bulalım. Oyun parkında İpek'i nereye koyabiliriz Ada? Koy bakalım İpek'i de. Bakalım İpek'i nereye koyabiliriz?
Ondan kaydıra.
Bakalım. Ve işte waffle'ım. Dur bakalım, makineyi hemen kaldıralım. Şöyle ortalık açılsın. Adacığım bak, ben de yaptım waffle'ımı. Şimdi senin gibi şekillendireceğim. Ay arkadaşlar, Adanınki çok güzel oluyor. Kalpli malpli. Dur şimdi waffle'ları yapıyoruz ya.
Benimki bitmek üzere.
Tabak yok Ada. Tabak vereyim ben sana. Nerede tabak vardı? Arkadaşlar. Al işte burada tabak var. Bitmiş halini tabağa koyabilirsin. Bir tane de ben kendim alayım arkadaşlar. Tabakta süslemelerini yapacağım çünkü. Şu merdane sanırım bana yeter. Şuradan şöyle kesersem. Bunu da böyle kesersem. Ve bakalım parçalarını aldım. Biraz daha şu kenarları temizlemek istiyorum. Aa, merdanenin de şekli çıktı. Çok güzel tırtırlı tırtırlı şekli çıkıyor. Daha süslü bir şey oldu bu. Heh, tamamdır. Bunlar fazla parçalar. İşte bence çok güzel görünüyor. Yeşil tabağa da koyunca daha belirgin oldu benim waffle'ım. Kalpli waffle arkadaşlar. Ada sen ne yaptın? Olmuş mu benimki? Bakayım. Ay aşağı indir kızım, görün. Aşağıya indir kızım, görünmüyor ki.
Ben hepsini yaptım.
Ay çok güzel olmuş Ada.
Şimdi son bir şey kaldı.
Ne yapacaksın? Son bir şey kaldı diyor.
Bir yıldız lazım bana. Mavi yıldız.
Ada sana senden pembe hamur alabilir miyim ödünç? Şu kadarcık.
Alabilirsin.
Teşekkür ederim. Hayret, nasıl verdin Ada bana? <laughs> Nasıl paylaştıysa arkadaşlar verdi. Neyse ben de şöyle hızlı hızlı küçük küçük yapacağım arkadaşlar. Yerleştireceğim waffle'ımı.